Selamünaleyküm. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne demiştik ilk dersimizde? Tekrar edelim yine. Ee, mezit kelimeler. Bunlar ziyade olmayanlar, tamam mı?
Tamam.
Ee, ziyade harf almayanlar. Yalın haldeki. Zaten Arapçada üç harflidir kelimelerin çoğunluğu. Dört harfli olanlar çok azdır. İki harfli kelime bulunmaz. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi ziyade oldukları zaman da bunlara bir, bir tane harf ekleniyor. Dört harfli oluyorlar. İki tane harf ekleniyorlar. Beş harfli oluyorlar. Üç tane harf ekliyorlar. Altı tane oluyorlar. Harf altı harfli oluyorlar. Anladın mı?
Evet anne.
Evet. Şimdi bu ek almamış üç harfli kelimelerin altı babı vardı.
Tamam.
Altı kapısı vardı. Bu kapılar neye göre belirleniyordu? Hatırlatıyorum. Şimdi feale neydi? Fiil kelimesinin kalıbı.
Tamam.
Tamam mı? Fiil kelimesinin kalıbı. Bu feale fiil demek zaten. F birinci harfini temsil ediyor. Ayın ikinci harfini temsil ediyor. Lam üçüncü harfini temsil ediyor.
Tamam.
Faal fiil, aynel fiil, lamel fiil. Yani ne biliyor musun? F harfinin yerine gelen harf. Aynel, ayın harfinin yerine gelen harf, lam harfinin yerine gelen harf oluyor. Ebede kelimesini aldığımızda ben onu yazayım buraya. Şimdi dün çalıştığımız için bugün bir tane ekleme yapabiliyoruz. E, B, D. E, B, D. Buradan baktığımızda ne oluyor? F harfinin yerine elif gelmiş. Fail fiilde ne var? Elif. Aynel fiilde ne var? B harfi. Lamel fiilde ne var? Dal harfi var.
Tamam.
Bu babları belirleyen neydi? Aynel fiil.
Aynı fiil.
Neydi? Aynel fiil babları belirliyordu.
Aynı fiil.
Bu bablar kaç taneydi? Altı taneydi. Bir tek bir mazi fiil yeterli oluyor mu? Olmuyor. Bir de bize ne lazımdı? Müzari fiil lazımdı.
Tamam.
Şimdi aynel fiilin harekesine bakıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Mazideki aynel fiilin harekesine bakıyoruz. Sonra dönüp gelip müzaride hangi harekeyi almış ona bakıyoruz. Ona göre de ne yapıyoruz? Kapıları açıyoruz, onlar giriyorlar içeri.
Tamam.
Şimdi şöyle düşündük. Nasıl hayal ettik? Aynel fiiline baktık. Üstün mü? Evet. Bir de diyoruz müzaride ne var? Başörtüsü mü var? Terlik mi var? Yoksa örtresini mi örtmüş? Hangi hareke? O giydiği kıyafetine göre ne yapıyoruz? Ha tamam, sen bu kapıdan gir diyoruz.
Tamam.
Tamam mı? Acele etmiyoruz. Yavaş yavaş ilerliyoruz ki bir defa bir işi kavradınız mı gerisi gelecek Allah'ın izniyle. Halen iyileşemedik. Şimdi bu kimdi bir bak bakalım.
Ee, yaramaz mı yoksa şeydeki mi?
Hayır.
Uslu mu?
Hayır, o ıı, saat satan Sad'ın ikiz kardeşi vardı ya, trafik kazası geçirdi.
Ha, sat. Sat.
Bak korna var ya, o dot kornaya basıyorduk ya.
Dot.
Dat.
Dot.
Dat erkek olduğuna göre dat A harfi çıkaracak. Nasıl çıkarır?
Dot. Ay da.
Ha. Ha. Bir de dilini ısırmıştı. Va.
Ra.
Va. Va.
<laughs>
Va. Bu şapka kimindi bir bak bakalım.
Ee, Cim mi?
Bak kalbi de kalbi yok. Nereden? Cim olamaz. Ee, başında buz torbası da yok. O zaman o hasta da değil. Bu şapka kimin o zaman? Gece bekçisinin.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Kız ama bunun sesi kalın demiştik. Her.
Ha.
Bu kim?
Ee, Kem. Eke.
K.
Kef.
V.
La.
V. H.
Ha.
K.
Ke.
Aynel harfi üstün olan harflerin üç kapısı var bekledikleri.
Tamam. Tamam.
Tamam mı? Şimdi toplamda kaç kapı vardı? Altı kapı vardı. Altı bab vardı. Bab kapı demek.
Tamam.
Tamam mı? Altı kapıda üç tanesini aynel harfi üstün olan kelimeler bekler.
Tamam.
Tamam mı? Bu kimin kafası?
Ee, <laughs>
Şöyle yaparsak.
şey adını I.
Ayının arkadaşı. Ayın.
I.
R. O da kız ama sesi kalın.
R.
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 Bu pervane kimindi?
Ee, baloncu B.
Evet. R.
B.
B. Bu kimdi?
Ee, neydi? D mı?
D.
D.
R.
A.
B.
B. D.
D. Bu kim bir bak bakalım.
Kocaman kafalı mı?
Evet. Kocaman kafalı Gaf.
Gaf.
A.
Ga.
Bu kim?
Tavşan. R.
T.
T. T. Lam.
L.
L.
A.
G.
Gaf erkekti. G.
G.
T.
T.
L.
L.
Evet, bu kim? Mini mini mim.
Mi.
Mini kafa kim? Mim.
Min.
Mim.
Mim.
M.
Ne?
Bu kimdi?
Kim?
Bak, çengelli olan harfimiz hangisi?
Daha demin demiştim ya.
Lambayı yaktı, leyleklere baktı.
Lam, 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 lam. L, L, M, Y, M, Kef, K, Kef, K, M, L, K, Meleke.
L. M. L. K. M. L. K. Meleke.
E, vav, vav, V, S, S, E, L, L, <laughs> V, S, L,
V. S. Kimdi? L. Kız o, dikkat et. V. S. L. Evet, şimdi ne yapacağız? Tekrar dönüyoruz. Ee, şimdi Asiye, bir şey söylemeyi unuttum da gerçi şurada bu ikinci sırada da söyleyebiliriz.
Hı.
Ee, üç tane harf söylemiştik. Neydi onlar? Elif, Vav, Y.
Elif, vav, Y. Elif, vav, Y.
Eğer bu üç, üç harf bir kelimedeyse o kelimelere dikkat ediyoruz. Onların farklı özellikleri de var. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi elif nedir? Muhafızlık da yapıyor.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi bu şu söylediğimiz F A L'ye göre elif nerede?
Elif burada.
F harfinin yerinde değil mi?
Ha, evet.
Tamam mı? Şimdi muhafızlık yapıyor ya. Nerede muhafızlık yapıyor? F harfinde.
F harfinde.
O zaman buna mahmuzul F deniyor.
Ha.
F, F'nin olduğu noktada e, muhafızlık yapıyor. Tamam mı?
Tamam.
Heh. Şimdi vav nerede? F harfinin olduğu yerde. Bunlara dikkat et. Bunları vakti gelince anlat, öğreteceğim. Ama şimdilik sadece yerlerini tespit ediyoruz. Anlaştık?
Tamam.
Hı. Şimdi bir tek ne kaldı? Kelime ezberimiz kaldı. Ebede neydi? Ebedi.
Ebedi.
S B T neydi?
S.
Sepeti böyle çiviyle çakalım tahtaya, sabitleyelim. O orada sabit kalsın.
Tamam.
Hayalimizde. Tamam mı?
Tamam.
S B T neydi? Sabit.
Sabit.
Halaka neydi?
Halk etmek, yaratmak, yarattı.
Hal.
Daha önceden yaratmış Allah, tamam mı? Raca'a neydi?
Raca.
Rucu etmek, rica etmek.
Rucuet.
Yani rica ederim diyor ya birisi. Yani geriye dönüş yap bana.
Tamam.
Tamam, mesela diyelim bana bir bardak çay verebilir misin rica etsem? Yani çayı al bana getir. Geri dön bana gel gibi düşün.
Tamam.
Raca'a döndü.
Gel gelirken bana da çay getirir misin? Rica etsem.
Ha bak o rica ne? Dönmek.
Tamam.
Gelmesini istiyorsun. Raca'a neymiş? Döndü.
Tamam.
Tamam mı? Şekera, şeker kızlar ne yapıyordu?
Şeker. <laughs> Teşekkürler.
Teşekkür ediyorlardı. Evet. Şimdi gelelim. Lahake. Lahake.
Wow.
La.
Va.
La.
Va.
Ha.
Ha.
Ke.
Ke.
Düzgün söyle. Bu harf tam oturmuyor yerine.
Ra. Va. Va.
Va va de. Dilini ısırarak söyle.
<laughs> Va.
La.
Va.
La. Biraz ya biraz düzeldi. Bu gülmek.
Va. Gülmek.
Evet. Kahkahayla gülüyor. Vahake. Ha yaparlar. Vahake. Tamam mı?
Tamam.
A B D.
A B D.
Abdullah'tan A B D kul.
Tamam.
Hani A B D Birleş, Birleşmiş Devletler var ya. Orada artık herkes Allah'a kul olmaya başladı. Müslüman olmaya başladılar. A B D. Tamam mı?
Tamam.
Katele. Katele katletmek.
Tamam.
Öldürdü.
Tamam.
Katele katletti. Meleke.
Melek.
Meleke e, çok güzel melekeleri var şu kızın. Çok yetenekli bir kız bu Asiye. Meleke yetenekler, sahip olmak. Hani yetenekleri var ama o yeteneklere sahip olmuş.
Tamam.
Tamam, meleke sahip olmak. Vesale vasıl olmak. Bir yere gitmek istiyorsun. Oraya vasıl oldun. Tamam mı? Vesale neymiş? Vasıl olmak.
Tamam.
Kavuşmak.
Tamam.
Teşekkür ederim. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun.